Çanakkale'nin tek beş yıldızlı oteli olan Kolin Otel, Kolin Otel yüzme kursuna katılan öğrencilere özel Karnemi Yüzdürüyorum etkinliği düzenledi.
Karnemi Yüzdürüyorum şenliğine hepiniz hoş geldiniz. Şimdi birazdan gösterilerimiz başlayacak. Sizleri şöyle havuzun kenarlarına ailelerle birlikte oturabilecek şekilde bir alabilirsek.
Eğlenceye velileriyle gelen öğrenciler gün boyunca gerçekleştirilen etkinliklere katıldı, düzenlenen gösterileri izledi. Karnemi Yüzdürüyorum etkinliğinde öğrenciler velileriyle birlikte yenilenen Kolin Otel kapalı havuzunda gün boyu yüzdü. Kolin Otel Aktivite Müdürü Mukaddes Ekici, dokuz yıldan bu yana Kolin Otel olarak yüzme kursu verdiklerini ve öğrencilerin karnelerini almaları nedeniyle ikincisini düzenledikleri Karnemi Yüzdürüyorum etkinliğinde öğrenci ve velilerin bol bol eğlenme fırsatı bulduklarını söyledi. Ve öğrenciler için özel bir etkinlik düzenlediniz. Zannedersem ikincisini düzenliyorsunuz.
Evet.
Etkinlikle ilgili bize bilgiler verebilecek misiniz?
dokuz yıldır yüzme kurslarımıza devam ediyoruz. İkinci Karnemi Yüzdürüyorum yüzme şenliğini yapıyoruz. Geleneksel hale getirdik bunu. Hem çocuklar eğlensin aileleriyle burada hem de yüzmeyi daha çok sevsinler diye yaptığımız bir aktivite. Bugün aileleriyle birlikte burada palyaçolar eşliğinde kutluyoruz şenliğimizi. Umarım bundan sonraki senelerde daha da güzel olarak artarak devam eder.